Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy's karakterlerine yeni bir isim eklenmişti biliyorsunuz. İsmi de gördüğünüz gibi canavar fare. Şuna baksanıza, gözleri falan kıpkırmızı parlıyor. Dişlerim falan gayet güzel. Ya ne zile basıp bak, zil diyorum. Ne kornaya basıp basıp duruyorsun ya. İn aşağı, ne var? Bir dakika dur, şurada videoya giriş yapıyoruz adamım, bak kafana yersin böyle tekmeme ha. Çık git, çık git, tek et burayı, tek et burayı. Bana artist mi yaptın sen? Sen bana artist mi yapıyorsun? He? Çık git buradan ya. Arabana da çarp. Allah bak beni ezdiler. Bak beni ezdiler. Bak şimdi bak. Ben bu adamın tırını patlatmayacak mıyım şimdi? Ben bu adamın tırını patlatacağım. Vallahi patlatacağım. Al. Al bakayım sen şunu. Sen de patlayacaksın. Sen de patlayacaksın. Al lan. Ne oldu? Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bıktık ya, bıktık. Ne güzel. Sizlere arkadaşlar mükemmel bir şeyler gösterecek. Ana tavşana bak lan. Lan tavşana bak. Al bakayım. <laughs> Gitti, öldü. Tamam dur dostum, senin yeni... Lan dursanıza, kimse durmuyor o zaman ben... Kimse durmuyorsa ben zorla durdururum abicim. Bak kimse durmuyorsa ben zorla durduracağım şimdi. Dur bakayım. Dur dedim sana. Tamam, vurduk arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bir önceki videomuzda yeni bir tane Five Nights at Freddy karakteri eklenmişti. Biz de diğer karakterlerimizle birlikte arkadaşlar onlara, ben çok zengin olduğum için onlara şimdi şurada gösterdiğim yerde bu yol üzerinde devasa büyüklükte içi spor arabalarla dolu, lüks arabalarla dolu bir tane araba garajı satın aldım arkadaşlar. Hatta arkasında da şey de var böyle. Yarış yapmak için hafiften yol da var. Sizlere gideceğim, o garajı tanıtmak istiyorum ve garajın içinde aklınıza gelebilecek bütün güzel arabalar var. Bak bak şurası arkadaşlar nasıl gözüküyor ama efsane değil mi? Bak şimdi burada böyle kulesi var onun. Kulesine de bakarız. Bak bak bak, bu neymiş ya böyle? Bu neymiş bu ya? Bu arada eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdilik önünden şöyle geçiyorum. İçeriye baksanıza. GTA'daki nereden baksanız bütün arabalar var. Burada da bir yol yaptık arkadaşlar. Yolumuz da gayet güzel. Bakın şu aşağıya kadar gidiyor. Oradan yarış yapılıyor. Oradan yarış yapılıyor. Ben şimdi o yoldan gireceğim. Bakalım o yoldan... Allah belanı vermeye. O yoldan bakalım arkadaşlar kaç saniyede gideceğim. Merak ediyorum. Merak ettim. Lan oğlum bir dur. Oğlum merak etmeyin Five Nights at Freddy'ler. Ben sizden zenginim lan oğlum, size yeni şeyler yaptım baksanıza. Bir sürü istediğiniz arabayı alabilirsiniz. İstediğiniz arabayı böyle kırıp parçalayabilirsiniz. Ve yarış yolu da yaptım. Daha ne yapayım sizin içine? Daha ne yapayım? Şuradan bir gidelim bakalım arkadaşlar yola. Evet, bakacağız bu yol güzel miymiş? Oğlum araba çıkmıyor lan. Araba gitmiyor lan. Bu araba gitmiyor arkadaşlar. Oradan hızlı bir araba alırız. Bir iki tane arabayla test ederiz. Zaten bütün arabalara bakmaya çalışacağım. İnşallah hepsine bakabiliriz. Ve inşallah hepsi de çalışıyordur. Hepsinin anahtarı vardır. Yalnız bu yarış yolu böyle giderken sıkıntılı da aşağı doğru gelirken belki iyi olabilir. Allah! <laughs> Uçtum. Uçtum. Tamam, iyiyim iyiyim. Bakalım direkt oraya bağlanıyor değil mi? Oy, Bak tırlarımız da var ha. Vallahi tırlarımız da var. Şimdi spor arabalarımızın olduğu yere girdim arkadaşlar. Bir tanesini çarptım bile. Şimdi burayı tek tek tanıtacağım sizlere. Bu arabayı ben niye soktum ki içeriye? At gitsin ya. Burada her türlü araba var çocuklar. Her türlü araba var. Silahlı araba bile var. Şimdi in bakalım. İnin bakalım. İn in in. Gelin bakalım sizlere mükemmel garajımı göstermek isterim. Daha doğrusu bizim garajımız oldu burası. Çık bakalım merdivenlerden. Oğlum silahı kapatsana. Silahı kapatsana. Heh. Evet, buradan girdikten sonra arkadaşlar aklınıza gelebilecek bütün arabalar var. Bakın. Böyle bir tane güzel lüks arabamız var. Roket arabası var lan. Roket arabası var. Aa, sen kimsin lan? Lan oğlum bak ATM'den paralarımı çalma, bak seni döverim ha. Bak seni döverim ha. Çık git lan. Çık git buradan. Kaçak girmiş ya pardon, ya da sen araba satın almak isteyen biri de olabilirsin. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle bir araba var. Bak bu arabayı daha önce hiç sürmedim bence. Bakayım bir motor sesine bakalım, çalışıyor mu? Bir çalışıyor mu? Bakayım. Oy güzel. Güzel. Şu roket arabaya bakmak istiyorum arkadaşlar bir de. Roket arabaya bakalım. Oğlum roket arabanın içindeymiş böyle. Oy. Arkadaşlar roket arabanın içine bakın. Baksanız oğlum, fena değil mi? Bununla var ya güzel kaçışlar yapılır polislerden. Şimdi etrafa bakmaya devam ediyorum. Bak bu arabayı da ben çok nadir sürdüm ya. Bu arabayı çok beğenmiştim daha önceden. Vallahi çok beğenmiştim. Bakayım. Eski eski Lamborghini be. Eski Lamborghini be. Tamam, bunu biliyorum. Burada güzel var. Bak bu arabayı da daha önce sürmedim arkadaşlar. Bu arabayı da daha önce sürmedim ben. Baksanıza. Oy, hangisinin motor sesi daha güzel ya? Onu seçeceğim ama bu daha güzel. Motosikletlerimiz var. Oğlum bu neymiş lan böyle? Oha! Bu ne? Karşı taraftaki yeşil araba ne? Oy, bu arabayla bir tur atarız arkadaşlar. Bu arabayla bir tur atarım. Ben bu arabayı çok beğendim. Vallahi bu arabayı çok beğendim. Bir dakika çocuklar, bir yol açın bakalım. Bir yol açın ya. Aç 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 aç. Açamadık, bir dakika. Yürü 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 yürü. Hepsine çarptık ya arkadaşlar. Vallahi hepsine çarptık. Tamam, bu araba burada dursun. Denemek istediğim arabaları buraya getireceğim. Bu bir. Bu bir. Burada da ilk yardım şeyi var. İlk yardım şeyi var. Ama ilk yardıma ihtiyacımız hiçbir zaman olmadığı için sıkıntı yok. Buradaki arabalar zaten klasik, lüks değil o kadar ama onlar da olsun tabii ki de. Bu neymiş lan? Bu neymiş oğlum? Oha. Bak bu arabayı da test edebilirim. Bu arabayı da test edebilirim. Lan arabaya ne oldu? Dur. Bu arabayı da şuraya koyalım arkadaşlar. Bizimkiler niye içeriye girmiyor? Nerede on? Lan ne yapıyorsunuz burada? Çocuklar gelsenize. Abiniz size garaj aldı. Garaj. Oğlum daha ne istiyorsunuz? Bütün arabalar, her şey burada ya. Vallahi her şey burada. Bu da dursun. Bu da dursun arkadaşlar. Şuradaki kuleye de çıkmayı deneyeceğim bu arada. Kuleye de bakacağım. Şöyle bir ilerleyelim. Koş bakalım. Bir tane daha denemek istediğim bir şey vardı sanki. Bakayım. Şu arabayı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu araba silahlı bir araba. Makine atış edebiliyor. Dur bakayım. Etmiyor mu bu? Etmesi lazım. Etmesi lazım ama bunun. Ama hocam nasıl olmaz ya? Silahlı araba değil mi bu?
Nasıl değil ya? Kendi silahlarımı kullanabiliyorum sadece. Allah Allah. Önünde silah vardı bunun. Silahları demek ki daha çalışmıyor. Bakayım başka ne var? Bakayım bakayım bakayım. O arabayı biliyorum, bu arabayı biliyorum. Şu araba fena. Bu araba güzel. Modifiye edilmiş. Modifiye edilmiş güzel araba. Bu neymiş lan? Bu neymiş oğlum? Güzel. Bunu da beğendim. Şu arabayı da sürmedim daha önce. Bu da güzel. Vallahi bu da güzel. Oo, arkaya bakın. Güzel, bunu da beğendim. Gayet lüks bir tane garajımız var. Şimdi komple şu arabaları bırakıp etrafa bakalım. Burası ne? Oy, paralarımı buraya getirmişler. Paralara bak oğlum, paralara. Çocuklar hiçbir şekilde artık bir şeyler çalmanıza gerek kalmadı. Burada bir sürü para var ya. Vallahi bir sürü para var. Şu yukarı kata bakalım. Yukarı kata bakalım. Çık bakalım dostum. Burada aha birkaç tane de araba var orada. Onlar neye özel mi acaba? Ve burada araba tamirhanesi de var. Arkadaşlar bu araba özel mi? Özel mi? Bakacağım buna. Oha! İçi falan güzel. İçi falan gayet güzel. Oğlum bu ne? Bak bu arabayı da deneyeceğim ha. Bu arabayı da denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şu kuleye çıkacağım. O kuleye nereden çıkılıyor lan? O kuleye çıkamıyor muyuz? Şu cam kırılıyor mu? Bir dakika, camı açar mısınız? Bu camı kim kapattı lan? Bak buraya cam koymuşlar ya. Bak buraya cam koymuşlar ya. Bir saniye. Şimdi biz şu kuleye giriliyor mu? Önce ona bakayım. Yok, kuleye girilmiyor arkadaşlar. Peki bunun en tepesinde ne var? En tepesinde bir şey yok. Peki bunun içine girebiliyor muyuz? Yok. Tamam, burası süs. Burası süs. Şimdi iki tane üç tane araba beğendim. Bu arada sizler hangi arabayı beğendiyseniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mükemmel arabalar var. Vallahi mükemmel arabalar var. Şimdi buradaki arabalara bakmadık ama buradaki arabaları gayet biliyorsunuz zaten. Kuruma var. Değişik arabalar. Güzel. Tırlarımız falan var ama ben bu iki arabayı çok merak ettim. Bu iki arabayı da bir test etmek istiyorum. Gel bakayım. Gel bakalım. Bu araba neyse ya. Bu arabayı modifiye edebilir miyiz arkadaşlar? Bir bakalım. Modifiye etmek istiyorum. Şöyle Vehicle Options, Custom. Oy, modifiye de edildi ha. Vallahi modifiye de edildi. Bas gaza. Bas gaza. Bu neymiş lan böyle? Oy, çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Beğendim, beğendim, beğendim. Anam sakın dışarıya düşmeyelim. Dışarıya uçmayalım. Buradan dışarıya uçabilirim. Dikkatli olayım. Lan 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 lan. Oha. Arabayı sol tarafı komple parçaladık arkadaşlar. Arabanın sol tarafı komple parçalandı. Tamam. Şimdi de şu diğer arabayı deneyelim modifiye edip de hızlı bir şekilde. Bakalım bayır yukarı nasıl gidiyor. Gayet güzel, beğendim. Gayet güzel. Dön dön dön. İçine bakalım şöyle. Ona şey var lan. Dracula var. Vampir var, vampir. <laughs> Vampirimiz de oradaymış ya. Yavaşla. Dön şimdi şuradan. Dön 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 dön. Helal oğlum. Helal oğlum. Geldim. Geldim. Tamam, şu arabayı deneyelim bir de son kez. Bakalım bu araba nasıl gidiyor. Bu arada garaj ben çok beğendim arkadaşlar. Burada var ya. Bas gaza giderim şimdi. Bas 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 bas. Ha, bunu modifiye etmeyi unuttuk. Bir saniye, bunu bir modifiye edelim. Vehicle options, customs. Tamam. Oy, yarış arabası oldu lan.
Yarış arabası oldu ha. Vallahi yarış arabası olduk. Yavaşla, sakin ol. Sakin ol. Oğlum buralarda uçuş olmasa bu araba fena gider ha. Vallahi bu araba fena gider. Çok iyi gidiyor. Diğerinden, az öncekinden çok daha iyi gidiyor arkadaşlar. Mükemmel lan bu. Bunu çok beğendim. Vallahi bunu çok beğendim. Şimdi şuradan direkt hop bas gaza gidelim. Otobana çıkalım. Normal otobana. Otoban sağ mı sol mu? Soldan gidelim bakalım. Bu arada bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Five Nights at Freddy'lerin arkadaşlar yeni lüks böyle pahalı arabaların olduğu garajını sizlere tanıtmaya çalıştım. Ve o garajla ilgili de daha çok video gelir, merak etmeyin. Bu arabanın içine bakayım bir de. Oy, içi de güzel ha. İçi de güzel. Şimdi de roket atacağım bununla. Düzlüğe gelelim, roket atacağım. At bakalım bir roket, gidelim oğlum. Haydi ya. Bu ne oğlum? Oha, çok hızlı gidiyorum. Oy, <laughs> adam fırladı gitti. Adam fırladı gitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.